Gelin. Naz besteleri ve güzel sesiyle milyonların gönlünde taht kuran Cengiz Coskuner, şimdi ekranlarımızdan siz sayın seyircilerimize sesleniyor. Gelin. Gelin. Yurdumuzun doğal güzellikleriyle ünlü Marmara Adası'nda geçen aşk ve müzikle dolu şirin bir film. Gelin.
Ne güzel yermiş burası. Yeniden doğmuş gibiyim.
Zamanla alışacaksın bu güzelliklere ve bir gün artık onları görmez olacaksın.
Seni seviyorum. Seninle evlenmek istiyorum. Baban seni bana vermezse mahvolurum.
Sen iste, vermediği zaman ne yapacağımızı düşünürüz.
Kızımın Cengiz Kaptan gibi okumuş efendi bir adamla evlenmesini istiyorum ben.
Çok kurnaz karısın. 3 günde kardeşimin aklına girdin, onu kandırdın. Ama onunla evlenemeyeceksin.
Gelin. Akman Film, Hamdi Akman'ın sizler için hazırladığı Gelin filminde güçlü bir kadro var. Müzik dünyamızın büyük ismi, plak ve kasetleriyle milyonların gönlünde taht kuran Cengiz Coskuner.
Rüzgar gibi esti geldi.
Perde ve sahnelerimizin cici yıldızı Muge Akyamac. Yine perde ve sahnelerimizin büyük komedyeni Halit Akcatepe. Erol Tezeren yine ekranlarda. Filmlerimizin tuzu biberi eski şarap Kadir Savun. Ayrıca Zeynep Tüzmen, Handan Adalı, Sevinç Pekin, Çetin Başaran, Cevdet Balıkçı, Deniz İşseven. Filmin senaryosunu Nuri Kırgeç yazdı. Foto direktörü Ali Uğur. Yönetmen Sırrı Gültekin. Gelin bir müzik şöleni.
Daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin? Ne çabuk unutuldun, nerede o sözün? Kalbine gömüp de dinmez acını. Mutluyum deme hiç, acırım sana. Boş yere gizleyip gözyaşlarını. Uğrunda tabarcasına sevdiğim, gelir diye yolunu bekledim. Hasretinle kül olup eridim. Nerede kaldın
Gelin. Gelin çok yakında bu ekranda.